Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile hepinizin karşınızdayım arkadaşlar. Aslında bu benim ilk videom oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Stu'yu tek hesaplaşmada kasacağım Brawl Stars'ta. Ee, tek hesaplaşmada kasacağım. Ee, kırk bir bin kupam var arkadaşlar. Ee, eğer ki bu videoya güzel bir beğeni gelirse e, size e, I D'mi de göstereceğim. O zaman sizi çok bekletmeden başlayalım arkadaşlar. Evet. Şu an oyuncular bulunuyor. Biliyorum ki birinci olacağız. Bakalım ne olacak. Evet, her yer Buzz Lightyear. Her yer Buzz Lightyear. Yani cidden sağda sağda karakter var. Yani bir tek şansı oynuyor. Şu an beş kişi kaldı. Şu an pek bir şey yapmıyoruz ama yani bir kişi. Bana bak her şeyi bıraktım. Buzz Lightyear çok karakter yapmak. Cidden beleşte alabilirim. Tek kupada yapmamıza rağmen yirmi yirmi değil. Şöyle kırmızı yaptık. Abi. Şurada sağda Buzz Lightyear var. Evet, gazlar gelene kadar şöyle bekleyeceğiz abi. Yani çok sıkıntı bir olay. Pek bir şey yapamıyorum ben abi.
Lan ne biçim ulti attın oğlum? Hadi lan. Hadi lan. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Gördünüz. Çok zor aldım. Yani aslında birazcık da şansı aldım ama sonuçta aldık arkadaşlar. Zaten önemli olan birinci olmamızdı. Ve aldım yani. Pek bir şey yapmasam da kötü oynadığım elde de yine de kazandım arkadaşlar. Ee, eğer ki bu videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Başka karakterlerde de başka karakterlerde de e, bu tür seriler gelecek arkadaşlar. Bin kupayı kasacağım Stu'yu. Evet, e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay.